Derneğimizin İstanbul'umuzun fethinin altı yüz elli sekizinci yılının kutlamalarına şu an itibariyle başlıyoruz. Programa başlarken Kur'an tilaveti için derneğimizin hafız hocalarından Yusuf hocamızı sun-, Kur'an tilaveti için davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بلغ ما تلمناه وما قرأناه إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آل بيت وأصحابه الكرام وإلى أرواح المجاهدين المفسرين فقهاء قراء وبالجملة حملة القرآن أرواحه وإلى فاتح الإسطنبول فاتح Sultan Muhammed Han arvahi. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Hayran Nasirin. Okumuş olan ayet-i kerimenin öncelikle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu mutahhar münevverini hediye eyledik, bizim tarafımızdan vasıl eyle. Ondan hasıl olan âli beyti, ashab-ı kiramın ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle. Ondan hasıl olan fukaha-i kiram, meşayih-i kiram, kurra, hafız, meşayihlerin bütün ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Ondan hasıl olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifine müşerref olan Fatih Sultan Mehmet Han'ın ruhuna hediye eyledik. Ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: "Setuftahul Konstantiniye فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. Yakın zamanda İstanbul fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzeldir. Onun ordusu ne güzel ordudur. Dedi medhinde buyurmuş olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, hadis-i şerifini müşerref olan Fatih Sultan Mehmet Han'ın ruhlarını hediye eyledik. Bizim tarafımızdan vasıl eyle. Ve ondan hasıl olan Salatin Osmanlı'nın ruhlarını hediye eyledik. Ona vasıl eyle ya Rabbel Alemin. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واحفظ فروجنا واصلح ديننا ودنيانا يا رب العالمين.
Allahümme iğfir lena ve li âbâina ve li esatizina ve limen hakkun aleyna ve li cemi'il mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyâ'u minhum vel emvât inneke semi'un qaribun mucibud da'vat. Allahümme ansur el İslam vel muslimin. Allahümme ansur ihvanel mustad'afin el mazlumin fi Filistin ve fi Doğu Türkistan ve fi kulli zaman ve mekan ansurhum ya Rabbel alemin. Allahümme ansur men nasara dine vel muslimin. Ya Allah ya Kerim. Allah'ım ey Allah'ım yardım eyle. İslam'a yardım edenlere yardım eyle. Müslümanlara yardım edenlere yardım eyle. Allahümme fahdul men hadelel dine vel muslimin. İslam dinine zelil edenlere zelil eyle. Müslümanlara zarar verenlere, zulmedenlere zelil yok eyle. Ya Rabbel Alemin, Kuds-ı Şerif'inin fethine bizlere görmeyi nasip eyle. Ve İsrail'in neces elinden azad olmasını bizlere göster ya Rabbel Alemin. Bütün dünyadaki Müslümanların sıkıntısını sen izale eyle. Alemi İslam'ı birlik, beraberlik nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, alemi İslam'ın başında Türkiye liderliğinde birleştir ya Rabbel Alemin. Ve sallallahu ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Tüm ölmüşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Yusuf hocamıza teşekkür ediyoruz. Şimdi programımıza Kardeşlik Kültür ve Dayanışma Yörük Türkmen Derneği Gençlik Kolları Başkan Başkanı Bahri Şanlı'yı huzurlarınıza davet ediyorum.
Kardeşlik, Kültür ve Dayanışma Yörük Türkmen Derneği olarak İstanbul'un fethinin beş yüz altmış sekizinci yılını kutluyor, hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Ecdadımız tarih boyunca çok sayıda destan yazmıştır. Bunların içerisinde belki de en önemlilerinden birisi yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethidir. Bu fetih sayesinde Anadolu'nun kapıları Türk milletine sonuna kadar açılmıştır. Bir çağ kapanırken bir başka çağın açılmasına sebep olmuştur. Bu destanımız ile Bizans İmparatorluğu'na son verilmiş, Osmanlı Devleti imparatorluk olmuştur.
Yüksek bir idealin, azimli ve sistemli çalışmanın ürünü olan bu zafer ile Büyük Padişah Fatih Sultan Mehmet Han'ın genç yaşında yenilikleri yakından izleyen ve gelişmelere açık olan güçlü bir kişiliğinin olduğunu görmekteyiz. Fatih Sultan Mehmet Han yirmi bir yaşında tekniği, azmi, inancı ve en önemlisi mukaddes ordusu ile Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İstanbul muhakkak fetholunacak, onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır metnine mazhar olmuştur. Kıtaları ve kültürleri buluşturan özel bir dünya kenti olan İstanbul, fethinden bugüne kadar ülkemizin ekonomik, toplumsal, kültürel ve sanatsal hayatına çok büyük katkılar yapmıştır. Fethinden günümüze dek farklı inançlar, kültür ve fikirlerin hoşgörü ve güven içinde bir arada yaşadıkları örnek bir dünya kenti olmuştur. Siyasetin, kültürün, sanatın, inancın ve bilimin yoğurduğu İstanbul, ay yıldızlı bayrağımızın gölgesinde ihtişamlı yürüyüşünü sürdürmektedir. Türk milleti var olduğu sürece de bu yürüyüş devam edecektir. Böyle müstesna tarihi bir günü milletçe her yıl yaşamak hem bir vecibe hem de tarihi ve milletiyle övünen bir nesil yetiştirmek bakımından büyük önem taşımaktadır. Her türlü dış tehlikeye karşı gözü açık, vatanını, milletini seven, örf ve ananelerine bağlı, ecdadına yakışır bir nesil olmak ve muasır medeniyetler seviyesine ulaşmak için Fatih Sultan Mehmet Han gibi idealist, şanlı ordusu gibi azimli ve inançlı olmak zorunda olduğumuzun bilincindeyiz. Bir çağ kapatıp yeni bir çağ açan, sevdası çağlar aşan Fatih Sultan Mehmet Han ve İstanbul'un kutlu fethinde görev alan müjdelenmiş, övülmüş ordusunun tüm fertlerini rahmet ve şükranla yad ediyoruz. Saygılarımla.
Bu güzel konuşması için Gençlik Kolları Başkanımız Sayın Bahri Şanlı'ya teşekkür ediyoruz.
İşte onu söyle.
Şimdi şiirini okumak üzere Fahri Şanlı'yı huzurlarınıza davet ediyorum.
Selfie. Aha.
Mevsim, May mevsim Mayıs'ın sonları, yaz başlamış artık. Gittikçe açılmakta, dağılmakta karanlık.
Ama şey yapalım mı?
Her şey hareketsiz, ağaran tan yeri sessiz, kalmış gibi şehrin sarılan bağrı nefessiz.
Geçecek bayrağı. Yani demiştim ya sana geçen. Evet. Şeyin arkasından geçecek ve oraya konuşacak.
Bir korkulu rüyayı yataklarda sayıklar, dalgın uyuyanlar beraber uyanırlar. Bir saltanatın son gününün korkusudur bu, Türkler hareketsiz duruyor, bir pusudur bu.
Konstantin ümitsiz, saray erkanı telaşta, telaşta. Surlar Bizans askeri Justinian'ı başta. Çarpmakta bugün bir yeni korkunç yürekler, Zağnos Paşa bir yanda hücum emrini bekler. Turhan Bey uzaklarda yakıp yıkmada hala. Bir yandan o, Beylerbeyi korkunç Karaca'yla. Türk ordusu İstanbul'u sarmış çepeçevre, dünya gelecektir bu sabah bir yeni devre.
Geldik surların önüne, içimizde garip bir sevinç. Tamamlamışız vuslatın tadını böyle hiç. Yedi tepe kardeş kardeş gülümser boğazın mavi rüzgarları. Bir esinti sarhoşluğu içinde İstanbul sizin der. Elbet bizim olacak İstanbul. İnanmışız. Denizlerden, dağlardan, ovalardan gelen konurlu bahar içinde yıkanmışız. Temiz ellerimizde açacak İstanbul çiçek çiçek. Şimdi surlar önünde dalgalanan bayrak yarın Bizans göklerine yükselecek.
Bu güzel şiirleri için Fahri Arslan ve İsmail Göksel'e teşekkür ediyoruz. Şimdi huzurlarınıza Kardeşlik Kültür ve Dayanışma Yörük Türkmen Derneği Onursal Başkanı Sayın Yusuf Ezel Efendi Hazretleri'nin huzurlarınıza davet ediyorum.
Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ın doksan dokuz ismi şerifiyle. Bugün İstanbul'un fethinin gerçekleştiği, İstanbul'un fatihinin yad edildiği, bunun geçmişin adeta yeniden şahlandığı, ayağa kalktığı günlerden bir gün. Ben İstanbul'u fetheden Başkomutan Fatih Sultan Muhammed Han'ın ve onun kahraman askerlerinin ruhlarının şad olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bütün şehit ve şühedalarımızın ruhları şad olsun. Cennet mekan olsunlar. Allah'ın en sevgili Habibine komşu olsunlar. Cenab-ı Hak onları tebşir etmiş, Hazreti Peygamber onları tebşir etmiş ve onlar bu güzide özel lafa, kelama mazhar olmuşlardır. Bizlere de bu kutsal şehri emanet bırakmışlardır. Evet, bir çağ kapatıp bir çağ açılmaktan bahsediyoruz. Kapanan çağ neydi?
O yapılan mücadele, bu girişilmiş adeta korkunç muharebe neydi? Ne için yapılmıştı? Sadece gurur ve muharebelik davası mıydı? Yoksa ilahi kelimetullah, adalet, insanlık, insanlığa doğru düzgün bir yaşam sergileme, Allah'ın rızasına, Allah'ın emrine boyun eğme miydi? Evet, iyice bir düşünelim. Ne olmuştu? Bizans fetholunmuştu. Ne yapmışlardı? Ne yapmaktadırlardı? Adeta Hazreti Peygamber'in zuhura gelmeden önceki karanlığı, vahşeti insanlık o günde yaşıyordu. O karanlık çağı, adaletsizliği, eşitsizliği, saygısızlığı, sevgisizliği, azmış kudurmuşluğa bir son vermeyi gerçekleştiren Yüce Sultan, Yüce Hakan, Fatih Sultan Mehmet. Hazret devletin kuruluş aşamalarını bu fetihle noktalamış, artık devleti kurulmuş olan devleti imparatorluk seviyesine taşımıştır. O hem Müslümana hem İseviye hem Museviye cümlesine bu fetihle eşit, adaletli davranmıştır. Eğer adaletsiz olsalardı bugün İstanbul'da bir kilise, bir havra göremezdiniz. Herkes ibadetinde, yaşantısında özgür kılınmıştır. Hatta Yorgi adında çok içki içen bir insan vardı. Bütün halkı bezdirmiş, kendi milletini, kendi insanlarını bezdirmiş, ayyaş, sarhoş birisiydi. Sultan Fatih kanunnamesinde evet, inancı gereği içkisi serbest olan, insanların zevklerini engellememiş, İslam'ın emirlerinde haram kılınan içkiyi Müslümana yasak ederken, içki içmek isteyen Hristiyanlara içkiyi serbest bırakmıştır. Ancak taşkınlığı, zarar vermeyi, insanlara sıkıntılar getirmeyi yasaklamıştır. O içip içip de insanların camlarını kıran, içip içip halka söven, hatta daha ileri gidip kendi din adamlarına söven Ayyaş Yorgi, O kadar usturuplu, edepli yürür ki rahip onu gördüğünde şaşırır. Yol gider. Sen nesi bu? Sus der. Aman sesini yükseltme. Hayırdır ne bu hal dediğinde devir Sultan Fatih devridir. <clears throat> Bize özgürlük tanımıştır, serbestlik tanımıştır ama taşkınlığı yasaklamıştır. İçki içilecek yerimiz bellidir, evimize gidip bir barnak bizi bekler. Ama kimseye zarar vermek yasak kılınmıştır, cezası ağırdır der. Sultan Fatih'in adaletiyle alakalı şu kıssa da çok manidardır. Bir gün Mimar İspidante adında bir mimar vardı. Bu birkaç mermeri uygunsuz bir şekilde zarar verecek boyutlarda inşaat yaparken kestirmiş veyahut da e, mihrap meselesini, kıble meselesini biraz yanlış yapmış. Herhangi bir sebepten birkaç şey anlatılıyor bu konuda tarihlerde, tarih kitaplarında. Sultan Fatih de ona ceza olarak sağ bileğinden elini kestirmiştir. O da kadıya giderek şikayet etmiştir. Kadı ikisini mahkemeye çağırır ve ikisine sual eder, karar verir, hüküm verir. Hüküm ağırdır ama adalet yerini bulmalıdır. Sultan Fatih'in eli kesilsin der. Bakar ki bu kararlı, tutumlu ve istikrarlı bir karara şaşkınlık içinde hayır der. Sultanın eli kesilmesin. Nihayette ben bir ferdim ama o bir devlet başkanıdır. Ben böyle olacağını bilmiyordum. Sizin böyle bir şeye hükmedeceğinizi de hiç düşünmemiştim. Sultanının elinin kesilmesine hükmedecek bir mahkeme, bir kadı, evet, ancak bu din hak dinidir. Ben onun elinin kesilmesine karşıyım der ve elinin kesilmesini ister. Bu surette mahkeme hak yerini bulmuştur. Sultan Fatih Mimar İspidanti'nin geleceğini emniyete garantiye alacak, kendi haznesinden, kendi kesesinden onun geçimini sağlayacak bir miktar para teklif eder. Kadı Bey'e dönerek hançerini tutar, Der ki, kadı, eğer der sen beni sultan diye kayırsaydın, Allah şahitimdir, bu hançerimle senin kelleni alırdım der. Kadı Efendi'nin masasının altında bir topuz varmış. Kadı Efendi o topuzu çıkararak, eğer sultanım sen de sultanlığını kullanarak benim hükmümü değiştirecek, etki edecek şekilde davransaydın, Allah da benim şahidimdir, bu topuzla başını ezerdim der. Bir devlet, bir millet iktidar olacak, muzaffer olacak, ancak ve ancak ilahi emre ram olacak. Allahu Teala'nın emirlerine teslim olacak. Ahlaki Muhammediye'ye teslim olacak. Ancak İslam'ın umdelerine, rükünlerine teslim olacak ki o her işinde başarılı olsun. Malum herkesce biliniyor. Sultan Fatih yirmili yaşlar, yirmi iki yaşında İstanbul'u fethetmiştir. Bugün gençliğe inanıyoruz dediğimiz gençliğimiz bu yaşlardadır. Onlar çağ açıp, çağ kapayıp, yeni çağlar, karanlık çağları aydınlığa çıkaracak yaşa ermişlerdir. Onların oyunla oynaşması, dünya ile eğleşmesi imanlı ve şuurlu gençler için asla düşünülemez. İşte Kardeşlik Kültür ve Dayanışma Yörük Türkmen Derneği, ben inanıyorum ki bunun bir misali, temsali olmuştur. Ben inanıyorum bu derneğin gençleri, bu derneğin hanımları, bu derneğin beyleri, bu derneğin kocamışları cümlesi bu istikamet, bu minval üzere hareket ederek daha yeni ufuklara, yeni çağlara, yeni muzafferiyetliklere, galibiyetlere doğru yürüyeceğizdir. Allah'ın izniyle. Ben tekrar İstanbul'umuzun fethinin beş yüz altmış sekizinci yılını canı gönülden tebrik ediyorum. Bütün şehitlerimize rahmet diliyor, gazilerimize sağlık, sıhhat, esenlikler diliyorum. Bugün malum birkaç tane de açılışlarımız yapılacaktır. Bizi onurlandıran, bizi gururlandıran. Taksim'de, tam Taksim'in göbeğinde büyük ihtişamlı bir camimiz gerçekleşecektir. Bunun açılış töreni, merasimi yapılmaktadır. Açar mısın?
İsmi Taksim Camisi'ymiş. Taksim Camimizin açılışı yapılacak. Ben devlet başkanımıza, devletimizin bütün kurumlarına yapmış oldukları hizmetten dolayı teşekkür ediyorum. Şükranlarımı arz ediyorum. Bir de Küçük Çamlıca Televizyon Kulesi herhalde dünyada ilktir. Yükseklik olarak da ilk. Onun da açılışı yapılacaktır. Onun için de tebrik ediyorum. Daha nice böyle güzel şeyler yapmaya, iki devlet, bir millet dediğimiz Azerbaycan'ımızın Cumhuriyeti'nin yüz üçüncü yıl dönümü münasebetiyle tüm kardeşlerimizin bayramını tebrik ediyorum. Allah Yüce Türk milletini korusun ve yüceltsin. Cenab-ı Allah yar ve yardımcımız olsun. Sağ olun, var olun. Daha nice fetihlere inşallah.